Yok, o renk olmasın. Başka renk yapalım. Şu renk olsun bence.
Bu mu?
Yok yok, onun yanındaki.
Şu.
Hayır, onun da yanında.
Bu.
Evet.
Peki. Bu olsun. Evet.
Çok güzel oldu. Sen sanki fazla beğenmedin.
Beğendim beğendim ama keşke sen benim işime karışmasaydın. Diğer renk daha güzel olacaktı sanki.
Yo, bu da çok güzel oldu. Baran dur. Orası mat kalacak. Sen şu taraflara yap.
Sen yukarı çıkıp dinlensen mi acaba? Ben bitince haber ederim sana.
Tamam tamam, karışmıyorum.
Baran sen şu tarafı cilalamadın mı? Sanki atlamış gibisin orayı. Tamam, hiçbir şey demedim. Ben yanlış gördüm herhalde.
Ne yapıyorsun?
Bebeğimiz için bir internet sitesine bakıyordum. Ama hiçbiri pek içime sinmedi. Acaba böyle birini görüp de işte bu diyebilecek miyiz? Bu iş çok zormuş Baran.
Evet öyle. Ama adı hep onun olacak. İnsanların onunla ilgili öğreneceği ilk şey bu. İnsan adına benzer bence.
Evet. Senin adın hayatın devamlılığını simgeliyor mesela. Bizim hikayemize bakınca gerçekten de öyle.
Sen de adın gibi sevgi dolusun. Gönüldensin. Ve cesursun.
Biz çok şanslıymışız Baran. Çocuğumuz için de çok güzel bir isim bulmalıyız. En doğru kararı vermeliyiz.
Kafamdan sürekli isimler geçiyor. <clears throat> Bir mola mı versek? Hem bir şeyler içeriz hem de isim düşünürüz.
Çok iyi fikir. O zaman ben gidip hazırlıyorum bize bir şeyler.
Peki.
Lan! Abi koş! Dur! Dur! Neye gülüyorsun?
Atı boyarken yanlışlıkla kendini de boyamışsın. Yakışmış ama renk katmış.
Nerede?
Yüzünde bana bırak.
Demek bana renk katmış ha. Sana da eğlence çıktı.
Az kalmış. İşin çoğunu bitirmişsin. Çok konuştum yine değil mi? Hiç rahat bırakmadım seni.
Sen hep konuş. Şikayetim yok. Ben dinlerim.
Bu at bitecek. Ve oğlumuz onunla oynayarak büyüyecek. Tıpkı babası gibi.
Çok mutlu anılarımız olacak birlikte. Çok mutlu bir aile olacağız.
Çok mutlu bir aile olacağız. Sana ismini kim koydu?
Dedem ilk torun olduğum için annem öyle istemiş.
Çok güzel bir isim seçmiş. Çok yakışıyor sana.
Seninki de sana.